Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fernbus Simulator'dayız. Şöyle aracın içerisine geçeyim. Oradan devam edelim çünkü çok aşırı bir gürültü var. Ön kapımızı kapatalım. Oyuna yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile gök gürültüsünün şu anda görüyorsunuz zaten iyileştirildiği söyleniyor. O yüzden ben de gök gürültülü sağanak yağışlı bir yaz sabahı seçtim. Ne yapacağız? Nerelere gideceğiz? Önce onu göstereyim. İlk defa çok uzun zamandır kullanmıyordum. Scania yine seçtim. Perpignan'a gelmiştik hatırlarsanız bir önceki bölümde. İzlemediyseniz yukarıdaki kartlarda var. Buradan Toulouse'a gideceğiz. Yani çok uzak bir yolumuz yok. Öncesinde işte biraz konuşuruz diye düşünerek kısa bir rota seçtim. Rotamız açıldı galiba. Motorumuzu şöyle çalıştıralım. Evet. Bu aracı çok uzun süredir kullanmıyordum. Şimdi şöyle bir nereden ne yapıyorduk ona bakalım. Buralarda bagaj kilitleri, Wi-Fi gördüm sanki. Wi-Fi'yi açalım, lavaboyu açalım. Güneşlik, havalı korna. Havalı kornamız açık zaten. Sürücü ışığını açmayalım, yolcularınkini açalım. Mutfak hizmeti, hostes hizmeti, okuma ışıkları. Herhalde bu kadar yeter. Oyuna yeni 3 tane de araç geliyormuş bu arada arkadaşlar. Onun da duyurusunu yapmışlar. Gelmiş galiba hatta. Bir güncelleme yaptı çünkü oyun ben başladığımda. Yalnız bu araçlar tabii bedava değil. <laughs> Biliyorsunuz Fernbus'ta hiç bedava olmuyor zaten. Klimamızı da açalım şöyle. Klimayı aç diyordu. Hava sıcak olması lazım. Ama biz yine de şöyle 21 derece yapalım. Şimdi fren pedalımıza basılı tutup nereden çıkacağımıza bir karar versek. Onu... Of, gürültüye bak Allah'ım. Nereden çıkacağız hakikaten ya? Şuradan soldan herhalde. Neyse gidelim bakalım. El freni indir. Bu taraftan değildir. Navigasyon da göstermiyor. Öyle kafama göre gidiyorum şu anda. Şurası sanki çıkış ya. Bir dakika. Allah Allah. Çıkamıyorum. Farlarımızı yakalım ya. Farlar nereden yanıyordu? Kardeşim çıkarın beni buradan. Heh, şurası galiba. Kuş sesleri falan mı geliyor? Sanırım şurası. Evet, ışıklarımızı da yaktık. Sileceğimizi bir kademe daha arttırmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Yeni araçları hiç duymadığım araçlar bu arada. 3 tane otobüs. Ama Şöyle biz bir araya sıkışabilir miyiz beyler? Evet. Bu otobüsler tabii belki bizde olmayan otobüslerdir bilmiyorum ama oyuna getirmişler. Her biri normalde 8 dolar falan. Yani toplamda 24 dolar yapıyor 3 tanesi. Ama eğer üçünü birden alırsanız 15-16 dolar gibi bir şeydi. O yüzden belki de o şekilde almak daha mantıklıdır bilmiyorum. Ama 15 dolar da nereden baksanız 400-500 lira para yapıyor şu anda. O yüzden ben almadım. Gördüğünüz gibi <laughs> şu an eski Scania'mızla oynuyorum. Hop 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 hop. Biraz yavaş. Burası azıcık dardı diye hatırlıyorum ama sürtmeden geçtik. Bu ne ya? Yine önümde sinek uçuyor. Ne zaman videoya girsem önüme sinek geliyor ya. Bu arada çok başarılı bir sivrisinek var evde. <laughs> Başarılı diyorum çünkü hani kış zamanı aralığın ortasındayız. Ortasını bile geçtik hatta. Sivrisinek olması birazcık enteresan bence yani. Şimdi inelim. Allah, gürültüye bak. Bagajlarımızı açalım. Yolcularımızı almaya başlayalım.
Mahlzeit.
Abladan başladık. Teyzeden. Toulouse'a gideceğiz, doğru.
Moin.
Toulouse, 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 Toulouse kalmasın, Toulouse kalmasın.
Mahlzeit. Vielen Dank. Hi. Sehr freundlich. Mahlzeit. Danke.
Evet, Toulouse, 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 Toulouse.
Tag.
Herkes biletini almış gelmiş ya.
Tag.
Aferin.
Meine Heck. Cool. Moin.
Aferin, beni uğraştırmıyorsunuz.
Ciao. Grüezi.
Bak teyzem bile almış. Telefonunu gösteriyor.
Danke.
Mahlzeit.
Abla sen? Aferin.
Hallo. Ciao. Ciao.
Amsterdam mı?
Meine Rechte.
Ups. Ne işin var burada? Bence herkesi aldık. 46 bu arada Maraşlılara selam olsun. Bugün sefer sayısı olarak 46'yı seçtim. Bir sonraki seferim sayısı hangi il olsun? Sizler yazın arkadaşlar. Ben de ona göre seçeyim. Şimdi geri geri çıkacağız. Oo. Çok güzel olmuş bu arada gerçekten şey. O ablayı almadan gidiyoruz. Sanki şey vardı ya. Ay pardon. Lan çarpıyormuşuz az kalsın. Rezistans vardı sanki bir. Onu seçebiliyorduk diye hatırlıyorum ama yanlış mı hatırlıyorum ya? Nasıl çıkacağız? Böyle mi? Evet. Hadi bakalım, bismillah gidiyoruz. Ne kadar çok şey var burada. Kasis. Bir tane söz vardı bu arada. Bir yerde ne kadar çok kasis varsa o kadar medeniyet dışıdır diye. <laughs> Çünkü kasis aslında hani yavaş gitmeniz gereken yerde yavaş gitmediğiniz için konuyor. Bizim şöyle ortaya geçmemiz lazım galiba.
Türkiye'de de çok fazla kasis var. Neden acaba? Ona rağmen insanlar basıp gidiyor yani. Burada da çok fazla olması biraz beni şaşırttı açıkçası. Perpignan. Burası neresiyse artık Fransa'nın bir bölgesi. Evet, biraz yavaşlamamız lazım. Bütün her şeyi açmıştık. İşte Wi-Fi, tuvalet muvalet. O yüzden bir şikayet edeceklerini sanmıyorum. Biraz da hızımıza dikkat edersek güzel gideriz. Bu yeni çıkan araçları alıp deneyen oldu mu? Hani bana yorumlarda yazarsanız güzeldir, değildir. Ona göre bilmiyorum. Yani bana çok fazla geldi fiyat olarak ama bir şekilde almaya çalışırım. Yani denemek babında. <laughs> Güzellerse eğer. Yalnız gerçekten gök gürültüsü sesi güzel olmuş. Eskiden nasıldı hatırlayamıyorum. Ama şu an güzel. Biz buradan dönüyoruz galiba. Narbonne. Havalimanı diyor, airport falan. Biz uğramayacağız herhalde. Sabah erken vakit seçtim. Hoş 9 aslında çok da erken değil. Ama çok aydınlanmadı hava yani. Yani tabii bulutlar var, yağmur var. O yüzden de olabilir de. Scania ile çok uzun bir süredir oynamıyorum diye hatırlıyorum oyunda. Zaten oyunu hani çok ara ara oynuyorum. Bir de aynı aracı seçmeyince sürekli bu sefer aradan bayağı bir zaman geçmiş oluyor. O yüzden Scania seçmek istedim bugün. Kaplama olarak yeni bir şey bulamadım ama bu oyuna biraz kaplama desteği gelmesi lazım ya. BBDros yapıyor sağ olsun. <laughs> Onun kaplamalarını kullanıyorum genelde. Ama daha fazla kaplama gelse güzel olur. Bak bak. Çok iyi ya şey. Burası kapalı mıydı ya? Of. Direksiyonu nasıl ittirdi? Yok, açıkmış. ETS'deki gibi geri geri gitmek zorunda kalmadık. Dışarıda inanılmaz bir ses var. Hani her bir yağmur damlasının <laughs> yere düşüş sesini duyuyorsunuz neredeyse yani. O kadar bir gürültü var. Çok büyük büyük şeyler yapmışlar ya. Normalde de böyle mi bilmiyorum Fransa'da tabii ama göbek hani bizde küçücüktür ya. Burada bayağı kocaman göbekler. Bizde insanların göbeği büyük. <laughs> Orada adamlar yoldaki göbekleri büyük yapmış.
Mola vermemize gerek var mı? Hemen şöyle bir bakalım. Yani mola vermemize gerek göstermiyor. Belki mola vermeyiz. Bu arada oyunda aslında her şeyin sesini istediğiniz gibi arttırıp düşürebiliyorsunuz. Yani havanın sesini, işte sinyalin, rötarderin, aklınıza ne geliyorsa hepsinin seslerini ayrıntılı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Yani ben çok kurcalamadım açıkçası. Ama dilerseniz onlarla uğraşıp hani böyle tam ideal ses seviyesini bulabilirsiniz hepsi için. Ben daha çok sürüşe odaklanıyorum. Yalnız biz bu şeritte kaldık. Şöyle bir atayım kendimi. Bu araçta aynanın bulunduğu yeri seviyorum. Gayet güzel görebiliyorsunuz arkanızı. Sağ tarafı değil de tabii sol tarafı. Bazen ayna böyle çok geride oluyor, şey yapamıyorsunuz. Bunda mesela tık hemen şöyle baktım mı bakın ikisini birden görebiliyorum. İki aynayı birden görmek bayağı güzel oluyor tabii. Yani bu oyun aslında daha bir şey yapsa, gelişse, güzel güzel bizler de oynasak. Ama nedense şey yapmıyorlar. Galiba aynı yapımcının TML, bu arada yanda yazıyor. TML Studios'un The Bus isimli bir oyunu var. Ona sanırım bir güncelleme gelmiş bir ara. Ona bakacağım. Hani ne geldiğini tam bilmiyorum. Yılbaşı falan bir şeyler söylüyordu, Christmas falan ama önemli bir şeyse belki onu oynarız. Güzel olabilir. O oyunda bir para şeyi getirmediler. Finans. Hani böyle bir hedef. Bir şeyler kazanayım, şey yapayım falan. Şimdi Fernbus'a gelen güncellemede şey yazıyordu. Optimizasyon düzeltildiği falan yazıyordu. Şu ana kadar bence gayet akıcı, gayet güzel gidiyor. Hani bir sıkıntı olmadı şimdiye kadar. Yani video başladığından beri gayet iyi. Ama sonradan olur mu bilmiyorum. Toulouse sağ taraf diyor. Biz herhalde bu sağdan kaçacağız. Evet. Bu rötarder sesi mi? Galiba evet. Gaza basınca gitti. Benim tabii şöyle bir kol olarak rötarderim olmadığı için düğmeyle yapıyorum. Bakayım. Evet, rötarder sesi. Şey gibi sanki uçak kalkışı gibi <laughs> değişik bir ses koymuşlar.
Çoğunlukla düzeltmelerle alakalı bir güncelleme olarak gözüküyordu bu. Hemen ardından da yani bu güncellemenin ardından da bu sefer araçları getirince onlara da bir altyapı oluşturulmuş diye düşündüm. Normal şartlarda menüde sizde olmayan DLC'deki araçları da görebiliyordunuz ama bunları göremedim. Neden bilmiyorum. Daha yeni eklendiği için koymadılar mı acaba? Olabilir yani. Şu hız sınırı olayını da bir kaldırıverseler çok güzel olacak ya. Niye ısrar ediyorlar bunda? Yüzü geçemiyoruz yani. Bırakın biz gidelim. Gerekiyorsa cezamızı yiyelim. <laughs> Hani öyle bir şey getirin. Neden biz yüzü geçemiyoruz oyunda hiçbir şekilde? Almanya'nın kurallarına uygun olarak yapılmış olabilir. Hani Almanya'da hiçbir şekilde otobüsler yüzü geçmiyor olabilir. Yalnız yoldan inanılmaz tepkiler geliyor şu anda. Direksiyon aşırı sert böyle vuruşlar geliyor direksiyona. Şimdi oyunda mesela Almanya'da 120'yi geçtiğiniz ve ceza yemiyorsunuz gibi bir şey olursa yanlış anlaşılır diye mi düşündüler acaba? Bilmiyorum yani, ben mantık yürütmeye çalışıyorum. Mesela şeyde de sınır var. ETS'de, ATS'de, ETS'de. Ama kaldırabiliyorsunuz sınırı. Hani biz oyun olarak, gerçekçilik olarak oynamak isteyenler için sınırımızı koyduk. 90 galiba orada sınır. Uymak istemiyorsanız kapatıyorsunuz yani. Hatta şimdi yeni yeni artık ABS'yi hatta neydi? ACS miydi? Kontrol sistemini falan da kapatabiliyorsunuz. Yani bunda da öyle kapatma seçeneği gelse, sınırı kaldırma seçeneği gelse bence çok mantıklı olacak. Veya polis seçeneği gelsin yani. O. Hızlı girdik bir anda viraja. Yokuş aşağı bile gitmiyor yani araç. Hani öyle bir sınırlama koymuşlar ki yokuş aşağı bile 105'i mi geçemiyordunuz, öyle bir şeydi. Bilmiyorum, bana mantıksız geliyor ya. O zaman böyle simülasyon şeyi kaçıyor yani. Simülasyon gibi olmuyor ki. Normal şartlarda böyle bir sınır yok çünkü otobüslerde. Bence polis kontrolü gelebilir. Özellikle mesela mola verdikten sonra insanları tek tek kontrol ediyoruz ya. Polis gelip işte hani herkesi tek tek kontrol edip falan o tarz bir şeyler yapabilir. Güzel olur bence. Gerçekçi olur yani. Abo, çok gürültülü.
Güzel gözüküyor ama Scania. Önünü çok beğenmiyorum da farlar çok küçük kalmış çünkü. Çok böyle hani dışarıda kalmış. Niye gitmiyor? Allah Allah. Sanki şeyi çalışmadı ya. Hız sabitleyici çalışmıyor sanki. Arkası güzel ama bence aracın. Yani önden çok beğenmesem de arkası güzel. Arkada led farlar vardı. Led stoplar. Şunlara bak. <laughs> Çok şık duruyor. Aslında şu altta ortadaki çizgi var ya. Ona da stop getirseler daha güzel olurmuş. Böyle çubuk şeklinde orada da stop olsa çok daha şık dururmuş bence. Biz sola atalım kendimizi. Ne olur ne olmaz. Bu öndekiler durur murur. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi şuna bastım. Şu an hız sabitleyici çalışıyor mu? Çalışmıyor. Allah Allah. Hız sabitleyiciyi neye atamıştım ki ben? Bilemedim. Yani normalde şu tuştu diye hatırlıyorum. Ama şu anda hız sabitleyici çalışmıyormuş gibi gözüküyor. Ama çalışıyordu aslında. Gaza basmıyorum şu anda ben. Orada 0 yazıyor ama araç hız sabitleyiciyle gidiyor şu anda. Ha bak park varmış burada da yine. Benzinlik falan. İki tane park geçtik. Dinlenme tesisi diyeyim. Park. Yani orada P yazıyor ya. Ama benim dinlenme tesisine girmemi istemedi. Ekstra alabiliyoruz galiba. Şeyin sonunda. Ama bilemiyorum. Gerek görmedim. Ha bak şurada şimdi bir kasma oldu. Onun dışında sanki videonun başından beri bir kasma yapmadı oyun. Sakın atlamayın önüme var ya, bozuşuruz. Duramam büyük ihtimalle zaten. Şeyden bakalım yine tab'dan ne kadar yolumuz kaldı. Evet, az kalmış. 9.02'de mi orada olacağız? Yok. 10'u 20 geçe mi olmamızı istiyor? Bilemedim. Aa şey orada kaldı. Tüh. Kapatmadan dur. Şöyle yapalım. Biz soldan gidiyormuşuz. Ortadan <laughs> refüje girecektim az kalsın.
Etrafta hiçbir şey yok ama ya. Sırf dağ böyle. Neden buraları çalışmamışlar sanki? <laughs> Gerçekte böyle olacağını düşünmüyorum yani. Adam ensemde öksürdü resmen. Bir yerden dönmemiz gerekiyor gibi düşünüyorum artık. Evet. En sonunda şehre geldik. Yavaş yavaş evladım. Şehrin girişinde çıkışında mı şey var sanki? Benzinlik mi? Başka bir bina mı yoksa o? Benzinlik gibi gördüm sanki ama. Ha şeymiş. Gişeymiş. Hadi dayı git artık. Of. Şuradaki şeyi çok kötü yapıyor. Bak şimdi geçerken dokunmayacağım direksiyona. Bir bakın. Aa, yapmadı bu sefer de. Ha, arka tarafta yaptı. Soldan gideceğiz herhalde şöyle. Ay pardon. Adamın önüne atladım. Yolda yama yapmışlar, şeyi göremedim. Çizgileri göremedim. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Birazcık kaldırıma çıkar gibi olduk ama. Bakalım burada şey var mı? Terminal. Bir otobüs durağı gibi bir şey var mı? Yolun kenarında bas bas yazıyor şuralarda ama bunlar şehir içi otobüsler için olabilir. Yani bizi etkilemiyordur umarım. Bakalım. Şurada bir yere döndürecek bizi. Çok da otobüs durağıymış gibi değil ama. Abi neden bu kadar dar yapıyorsunuz otobüste girecek yerleri anlamıyorum ki. Allah Allah. Şunu kapatalım. Ha, yine bir terminalimsi bir şey var. Evet, güzel. Çok da kötü değil. Toulouse'un kilidi açıldı.
Sind schon da?
Biz geldik evladım, evet. Hadi inin bakalım. Şöyle hemen bavullarını da verelim insancıklara. Niye hepsi aynı şekilde duruyorsa artık. <laughs> Çok fazla gürültü var.
Bakayım şöyle dışarıdan. Evet, otogar burasıymış. Yani burada sonuçta yağmur yağmıyor. Ama ben şöyle içeriye geçeyim de burada bitireyim. <laughs> Yağmur yağmıyor ama yine de çok fazla gürültü oluyor. Yukarıdan yağan yağmurun sesi herhalde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.